VOA Türkçe, ABD'de gözaltına alınan Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur'la ilgili resmi bilgilere ulaşmaya devam ediyor. Cuma günü hatırlarsanız polis kayıtlarına Mehmet Sümer ulaşmıştı ve hafta sonu da dava dilekçesine Begüm Dönmez Ersöz ulaştı. Mahkeme belgelerine göre savcılar bu anne oğlun fırsat olması halinde kaçma imkanına sahip olduğunu savunuyor. Yarın duruşma Boston'da yapılacak. Hemen Mehmet Toroğlu'ndan önceki detayları alalım. Mehmet, neler var detaylarda?
Evet, Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur'un duruşması yarın yapılacak. Duruşma Türkiye saatiyle 18'de başlayacak. Duruşmada yargıç ikilinin iade talebi değerlendirilirken gözaltı halinin devam edip etmeyeceğine karar verecek. VOA Türkçe'nin senin de dediğin gibi edindiği mahkeme belgelerine göre savcılar Eylem Tok ve Timur Cihan Timur'un fırsat olması halinde kaçma imkanına sahip olduğunu savundular. 44 yaşındaki Tok ve 17 yaşındaki oğlu Cihan Timur, Boston Polis Teşkilatı Kaçak Birimi ve Massachusetts Eyalet Polisi Kaçak Yakalama Bölümü tarafından Cuma günü gözaltına alınmıştı. Savcılığın gözaltı talebine ilişkin 14 Haziran 2024 tarihli belgeye göre Eylem Tok, Boston'da yıllık ücreti 46 bin dolardan fazla olan özel bir okulu ziyaret ederken yakalandı. Savcılığın Eylem Tok'un neden gözaltına alınması gerektiği kanaatinde oldukları ile ilgili de Türk yetkililerin Eylem Tok'un Amerika'da gözaltına alınmaktan kaçınmak amacıyla kendisi ve oğlu için sahte pasaport alma teşebbüsünde bulunmuş olabileceğini işaret ettiği belirtiliyor. VOA Türkçe'ye bilgi veren Adalet Bakanlığı yetkililerine göre iadeye ilişkin işlemleri Amerika Adalet Bakanlığı'nın Suç Dairesi Uluslararası İşler Ofisi ile Massachusetts Bölgesi Savcılık Ofisi yürütüyor. İade talebine ilişkin yapılan duruşmalar bir kişinin suçlu ya da masum olduğunu belirlemek için değil, iade için koşulların olup olmadığına göre karar veriliyor. Yargıç Donald Cabell yarın, yani 18 Haziran Salı günü Türkiye saatiyle dediğimiz gibi 18'de yapılacak duruşmada iade talebinin değerlendirildiği süre zarfında Eylem Tok ve oğlunun gözaltında tutulmaya devam edilip edilmeyeceğine karar verecek. Amerika Adalet Bakanlığı'ndan VOA Türkçe ile paylaşılan 3 Mayıs 2024 tarihli dilekçe ve yargıç imzalı yakalama kararında ABD ve Türkiye hükümetleri arasında 7 Haziran 1979'dan bu yana yürürlükte olan suçluların iadesi anlaşmasının olduğu hatırlatıldı. Bu dilekçeye göre Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın hukuk danışmanı ofisinden Tom Heinemann, Amerika Adalet Bakanlığı'na Türkiye'nin iade talebine ilişkin diplomatik notanın kopyasını doğrulayan bir yazıyı ve iki ülke arasındaki iade anlaşmasının bir kopyasını iletti. Adalet Bakanlığı'na iletilen bu beyan, Eylem Tok için iade talebine konu olan suçun Amerika ve Türkiye arasındaki iade anlaşması kapsamında olduğunu belirtiyor. Eylem Tok'un 17 yaşındaki oğlu Timur Cihan Timur ise Amerika vatandaşı. Bu dava dilekçesinde Amerika kendi vatandaşlarını iade etmek zorunda değil. Bununla birlikte Amerika'nın yetkili yürütme makamı kendi takdirine göre bunun uygun görülmesi halinde kendi vatandaşının iade edilmesine izin verme yetkisine sahip olacaktır deniliyor. Bu arada Reuters haber ajansına konuşan Eylem Tok'un avukatı Brandon Kelly ise müvekkilinin işlediği iddia edilen suçun Türkiye yasalarına göre bir cezasının olmadığını ve bu nedenle serbest bırakılması gerektiğini savundu. Türk Ceza Kanunu'nun suçluyu kayırma suçuna ilişkin 283. maddesi, suç işleyen bir kişiye araştırma, yakalanma, tutuklanma veya hükmün infazından kurtulması için imkan sağlayan kimse 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır diyor. Ancak maddede aynı zamanda şu da diyor: bu suçun üst soy, alt soy, eş, kardeş veya diğer suç ortağı tarafından işlenmesi halinde cezaya hükmolunmaz. Yarın şimdi duruşmada gözaltı devam edecek mi etmeyecek mi bunun kararının verilmesi bekleniyor ama hukukçular iade sürecinin uzun sürebileceğini, yani bugünden yarına bir karar çıkmasının beklenmediğine dikkat çekiyorlar. Biz de VOA Türkçe olarak duruşmayı yerinden, yarınki duruşmayı yerinden izleyeceğiz. VOA Türkçe muhabiri Mehmet Sümer Boston'da olacak ve gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Serdar.